Esselamu Aleyküm, Rahmetullahi ve Berekatühü sevgili kardeşlerim. Bu cuma gününde de sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Allah'ıma hamd ediyorum ya Rabbi. Güzel kardeşlerim, aklınızda eğer bir soru, aydınlatılmasını istediğiniz bir mevzu varsa lütfen bana mesaj atın. O konuda e, sizlerle sohbet edeyim inşallah. Bugün söylemek istediğim şu. Ülkemiz dar bir boğazdan geçiyor. Milletimiz sıkıntı içerisinde. Maddi sıkıntılar manevi sıkıntılara da sebep oluyor. Güzel kardeşlerim, kış aylarına geldik. Odun kömür sıkıntısı da muhakkak çekenler vardır. Yiyecek sıkıntısı da çekenler vardır. Bunlar hepsi ömrümüz boyunca gördük. Geliyorlar ve geçiyorlar. Yani Rabbimiz bizi hem sıhhatimizle, hem çocuklarımızla, hem malımızdan, mülkümüzden eksiltmekle her türlü bizi test edeceğini zaten Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Bu da o testlerden birisi. İnşallah bütün bir toplum olarak el ele verirsek bu zor günlerde bir ekmeğimizi başkasıyla paylaşırsak, yani elimizde ne varsa küçük az olan azdan versin, çok olan çoktan versin ama birlik olalım. Birlik olmak bizim için en önemli şey ve İslam dünyasının en büyük problemi de birlik olamamaktır. Birlik olmuş olsaydık hiçbirimiz sıkıntı altında olmazdık. Birlik olmuş olsaydık İslam dünyasındaki bu savaşların hiçbirisi olmazdı. Birlik olmamız, hiç olmazsa kendi milletimiz içerisinde birlik olmamız çok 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 önemli. Lütfen az olan azdan, dediğim gibi çok olan çoktan yapabileceğini yapsın. Hiçbir şey yapamayan tatlı dil, güler yüz ve e, onu da yapamayan varsa bir gülümsemeyle, bir selamla dahi sadakasını verebilir. İyilikler sergilememiz lazım. Ömrümüz, hayatımız boyunca her işimizde iyilikler sergilememiz lazım. Rabbimiz bizden bunu bekliyor. İnsanlara kafa gözüyle değil de gönül gözüyle bakmak lazım. Kafa gözüyle bakarsak kendi nefsimizdeki kendi eksiklerimizi karşımızdakinde görürüz ve onu eleştiririz. Aslında gördüğümüz kusur bizim kendi nefsimizde olan kusurdur. Yani birisini eleştiriyorsak karşıda o bizde vardır demektir. Onun için dikkatli olmak lazım. Hepimizin bu konuda akıl gözüyle değil, nefsin gözüyle bakmak değil de gönül gözüyle bakmak lazım, kalp gözüyle bakmak lazım ve herkese sevgiyle, güzel güzel e, kelimelerle e, yaklaşmak lazım.
Yani güzel bakan güzel görür, gönül gözüyle bakan da sadece Allah'ın insanlara ve çevremize yaydığı güzellikleri görür. Biz hep gönül gözümüzle bakalım güzel kardeşlerim. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.